Merhaba kıymetli öğrencilerim. 1. sınıf Türkçe dersimizde Kahraman Şerife Bacı adlı parçamızı işleyeceğiz. Şerife Bacı kimdir? Şerife Bacı, Kastamonu'dan cepheye kağnı ile mermi taşırken top mermileri ıslanmasın diye kendini soğuktan koruyan yorganını mermilerin üzerine örtmüş, cepheye yaklaştığı sırada soğuktan donarak şehit olmuş bir kahramanımızdır. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Kahraman Şerife Bacı. Komşumuzun bebeği olmuş. Adını Şerife koymuşlar. Evet, ne güzel isim koymuşlar. Niçin Şerife ismini tercih etmişler acaba? Anlaşılan siz Şerife Bacı'yı bilmiyorsunuz. O kim dede? Şerife Bacı, Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlarımızdandır. Şerife Bacı, İnebolu'daki cephaneleri Ankara'ya kağnısı ile getirirken ağır kış şartları sebebiyle donarak şehit olmuş çocuklar. Ya, evet çocuklar, yanındaki tek korunma aracı olan yorganını top mermilerinin üzerine örtmüş, onları korumak için kendisini feda etmiş. Nasıl bir vatan sevgisi, nasıl bir kahramanlık. Ya, daha bilmediğiniz ne kahramanlarımız var çocuklar. Şerife Bacı'nın İnebolu sahilindeki anıtı vardı, değil mi bey? Evet, evet. Kısmet olursa hep beraber gezmeye gidelim. Süper fikir. Birinci etkinlik. Kelimelerle anlamlarını eşleştirelim. 1. Feda. Bir amaç için sahip olduklarından vazgeçmek. 2. Anıt. Önemli olayları hatırlatan yapı. 3. Kağnı. Tahtadan yapılmış inek ya da öküz arabası. 4. Cephane. Düşmana atılmak için hazırlanan patlayıcı madde veya maddeler. İkinci etkinlik. Okuduğumu anlarım. Bebeğin adını ne koymuşlar? Bebeğin adını Şerife koymuşlar. Şerife Bacı kimdir? Kurtuluş Savaşımızdaki kadın kahramanlarımızdan biridir. Şerife Bacı'nın anıtı nerededir? Kastamonu'nun İnebolu sahilindedir. Üçüncü etkinlik. Senin adın, senin hikayen. Haydi kendi adını ve bu adı sana neden verdiklerini buraya yazalım. Benim adım Fatih. Benim hikayem nedir acaba? Benim hikayem, Benim adım Fatih. Babam İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'i çok sevdiği için benim adımı Fatih koymuş. Fatih, fetheden, açan, bir ülkeyi, bir şehri veya kaleyi alan kimse demektir. Dördüncü etkinlik, duygular. Yüz ifadelerinin karşısına resimle ilgili cümle kuralım. Mutlu bir yüz. Komşumuzun bebeği olmuş. Üzgün bir yüz. Sokağa çıkma yasağı olduğu için çok üzgünüm. Mutlu bir yüz. Canları pahasına bu ülkeyi bize armağan eden atalarımı çok seviyorum. Bir şiirimiz var, Bayrağım. Şiir okurken dikkat edeceğimiz kurallar. Vurgu, noktalama işaretleri, ses tonu, jest ve mimikler, şiirin konusu, kahramanlık ise daha gür ve atik bir şekilde okumalıyız. Kelimelerin telaffuzunu doğru yapmalıyız. Bayrağım, göklerin ay yıldızı, rengine pek yaraşmış, bu yurdun oğlu kızı senin için savaşmış. Atamdan bize kalan sevimli güzel bayrak, göklerimde dalgalan, nazlı nazlı uçarak. Melahat Uğurkan. Altıncı etkinlik. Aşağıda resmi görülen 15 Temmuz kahramanımız Ömer Halisdemir'le ilgili düşüncelerimizi yazalım. Ömer Halisdemir, 15 Temmuz darbe girişiminin seyrini değiştiren ve darbeye karşı direnişin temsili haline gelen Ömer Halisdemir, Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı'nın emrine sonunda şehadet olduğunu bilerek itaat etti. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmek isteyen darbeci Tuğgeneral Semih Terzi'yi gözünü kırpmadan öldürerek darbenin engellenmesinde büyük rol oynayan kahramanımız Halisdemir, olay yerinde darbeci askerler tarafından defalarca kurşunlanarak şehit edilmiş büyük bir kahramanımızdır. Ruhu şad olsun. Ömer Halisdemir ve tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. Kıymetli öğrencilerim, Kahraman Şerife Bacı parçamızı burada bitirdik. Bir sonraki parçamızda, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.